Buradan çıkıp çevre yol yapıp bir güzel bir top speed yapıp günün keyfini çıkartmaya bakalım.
Good night. Is a nigga good with a little light? Doing anything that I would like. Running every night for the good life. Good night. Is a nigga good with a little light? Doing anything that I would like.
Çok mutlusun motor alacağım diye.
Running every night for the good life.
Attın yeni. Ben böyle yaparken şuna bile çektim direkt.
Everybody thought I was deceased, but now I'm coming back like Issa. Like an immigrant, I keep a visa.
Hadi bin gidelim. Sonra deriz.
Never that I bring on back the beat, cause I'm in with the game like some big ol' double D's.
Bilinmiyor. Neler var?
Yup, feel it in my veins like the blood I never bleed.
Kanka ekranda işte.
What? I can never be cut, only handle hot shit.
Kanka güzel.
What the fuck's a teacup?
Agalar selam. Bugün neredeyim? Bayraklı Cengizhan Tokilerin oradayım. Bugün arkadaşıma RKS R250 almaya gideceğiz. Hava çok güzel. Enerjim çok yüksek. Çok pis gazlayasım var. Buradan ilk Pınarbaşı'na gideceğim. Buradan çıkıp çevre yol yapıp bir güzel bir top speed yapıp günün keyfini çıkartmaya bakalım. Motor da şu şekilde. Haydi o zaman gazlayalım. Güzel. Mono kapağı da söktüm. Arkadaş oturacak diye deforme etmiş grenajları. Önermiyorum mono kapak. Hadi gazlayak. Şimdi biraz sakin sakin gidelim. RKS R250 alacak arkadaşım 3000 kilometre mondial drift'e sahip. 3000 kilometre tecrübeli drift'e sahip. O yüzden alacağı 250 cc kalite de olsa, dandik de olsa 250 cc bir güç farkı, beygir farkı olacağı için kaliteli gelecek. 3 seçeneği vardı. Bajaj Pulsar N250, nk250, R250. Benim tercihim n250 idi. Her ne kadar diğer ikisinden görünüş olarak aşağıda olsa bile, MT'ye benzese bile bence Bajaj daha kaliteli. Şuradan geçebilir miyim? NK daha şık ama. Tabii. Bakalım RKS nasıl olacak? Biraz heybetli motor. R25'in eski kasasına benziyor. Kayıt açık değil mi? Açık. Alalım bakalım nasıl çıksa nasıl olacak.
Vay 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 vay. Ne bu, şey miydi? MT-07'nin Honda versiyonu. Alarm çalıyor. Ama sus. Abi neydi bu ya? Hornet 700 müydü? 07'den daha iyi bir motor. Daha dolu. Ama görünüş olarak ya da ikisi aynı ya, bilemiyorum. Açın yolu, ben geldim. Bu Pınarbaşı'nın bildiğiniz gibi ülke yarış pisti var. Burada 8 sene oturdum. En fazla yani 5-6 kere yarış olmuştur. Ne zaman taşındık, bütün Ege bölgesindeki motovlogçular buraya gelmeye başladı. Yarış olmaya başladı. Selamünaleyküm. Çok mutlusun motor alacaksın diye.
Uyuyamadım.
<laughs> Emrecan kışkırtma, tutun bakayım. Tutun.
Yapma. Bak yapacağım şimdi. Yapma oğlum, yapma. Bu yıllardır motora biniyorum var ya, yine arkada binince bir tırsıyorum.
Yıllardır motora biniyorum diye arkana binince tırsıyorum diyor.
Sağ salim gidersek iyi.
<laughs>
Elimi kelepçe yaptım bak. Kanka yemin ediyorum kendimi kasmaktan her yerimi aldım bak.
Tamam, yapmayacağım. <laughs> Ağlıyor arkada. <laughs> Abi çok trafik var. Şu an iyi.
Dedim amına koyayım.
Abi frenler tutuyor amına.
<laughs>
Videoda senin plaka çıksa bir şey olur mu?
He?
Plakan çıksa bir şey olur mu videoda?
Nasıl yani ya?
Videoda plakan gözükse bir şey olur mu?
Ya ne yapacaksınız lan beni?
Bura birinci giriş değil mi?
Kanka buradan kavşaktan dediğin yere gidiyoruz.
Birinci giriş değil mi bura birinci? Birinci giriş değil mi?
Hayır.
Aynayı kapattım.
Abi daha demin vurmaya çalıştım.
Abi az önce videoda olsaydım çok komik olurdu ya.
Refleks oldu bak, sen attın yeni, ben böyle yaparken şuna şöyle çekeyim direkt. Nasıl oldu ben de anlamadım.
Tamam onu kurgu yaparız ya.
Onu nasıl kurgu yapacağım?
Mekana geldik.
Aynen.
O bak zayıf, boyu da kısa, bu da kocaman ya. İyi duracak. 1000 cc gibi duruyor. Çift disk falan yapmışlar bir de.
O niye duruyor lan? Ne diyorsun sen?
Güzel. Ama R250'ymiş, A250'miş. R mı A mı? R galiba. Aynen.
R250 R250.
Gereksiz gereksiz büyük ama ya.
Biraz büyük değil mi?
Şimdi yani çift disk falan böyle sanki 600 cc gibi.
Boş büyük ama buralar şey bak hani değil mi?
Ne?
Frenaj yani.
Bayağı uzatmışlar bak şöyle.
TCSM falan var. ABS ABS on off var.
ECS falan kapanıyor lan neredeyse.
Yamaha gibi inşallah durman gerekmiyordur. Yolda kapatabiliyorsundur.
Yok kapatılıyor bakın. Oğlum güzel duruyor ama bence.
Yavrum sen hiç derdin.
Ne diyorsunuz?
Hadi al artık.
Alalım değil mi?
<laughs>
Ali sen mi bakıyorsun? Ben bunu alacağım.
Ben bunu.
Lan biliyorum.
Sepette kanka.
Biliyorum abi ben yine bahsedersin iyi olur. Almaya geldim. Ben dün telefonda görüştüm zaten. Sigorta falan.
Ben bunu alacağım.
Ben bunu alacağım direkt. <laughs> İş.
Satın alma işlemleri yapalım. Geliyorum. İkinci günün akşamından herkese salam. Arkadaş R250 aldı şu an arkamda. Şu an dış çekim almaya... Oh yollara bak. Şu an dış çekim almaya 5. sanayiye gidiyoruz. Bir yakın çekim falan alayım. Gösterelim motoru. Şeyde ver bana anahtarı. Evet motor böyle. <laughs> Sağ salim aldık. MT'nin yanı büyük duruyor. Beğenmedim o yüzden. <laughs> Arka lastik kaç dedi? 110'a 60 17 ya da 70 17. Arkası da 150'ye 60 17 herhalde. Teknik bilgi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ama arkası 150 olduğuna eminim. Honda CB ile aynı arka lastiğe sahip. Sadece o Dunlop.
Bu dandik marka.
<laughs>
O aynı markada kesin.
Sağ ayağını yere koy, sol ayağını pedin üstüne koy. Aynen. Yakınlaşayım, geniş açıda uzak gözüküyor şöyle. Yani senin altında güzel duruyor. Harbiden.
Büyük ama.
Ayağını yere koy bakayım tam dikken. Tam değiyorsa sıkıntı yok.
Ben 1.74 ya da 1.73 falanım ya.
Sele yüksekliği bilinmiyor.
Ben öyle aldım.
Baktık mı? <laughs> Tuş kalitesi nasıl, neler var?
Kanka ekranda işte gündüz gece modu var. Otomatik de geçiyor. Karanlıkta işte beyaz.
Oy.
Gecede siyah ya da tam tersi ikisinden biri oluyor. Ben çok hakim değilim, bilmiyorum.
Traction control on off.
Aynen on off var, ABS on off var.
ABS on off var.
Selektörler var işte.
Menü tuşları ekranda değil burada.
Aynen.
MT'de ekranda ve ABS on off yok. Traction control hiç yok zaten. On off'u da geçtim.
RKS koymuş.
Dandik çöp. Burada telefonu takıp motoru şarj etmeniz için
C var, bir de USB var değil mi? Evet.
Tip C, Type-C ve USB 3.0 mı? 1.0 falandır. <laughs> Motorun aküsünü şarj ediyorsunuz oradan. <laughs> Şaka maka telefon şarj ediyordur da ne kadar ediyordur bilmiyorum. Egzoz Honda CB'nin aynısı ama daha büyüğü, daha uzunu. Güzel, kötü değil. Jantların mat siyah olması çok güzel.
Güzel.
Öyle. Oy.
Ne diyor? Zor senin için bir şey.
Zor beğenen için. Ben beğenmedim yine.
Beğenmedim.
Arka hacim nasıl?
Arka neyi nasıl?
Bagajı.
Bagaj hacmi yok.
MT gibi yani. Kablo falan var. Ruhsat bile sığmayabilir yani. Disk kilidini falan saymıyorum bile.
Devreleri kalabalık.
Böyle kullanılıyor.
Bunun amacı ne ya? Tutmak için mi?
Kanka o hem dekor hem motoru tek sehpada çevirmek için oradan tutuyorsun. Ki ben tavsiye etmiyorum onu. Hem de işte artçı oradan tutunsun diye. Ki oradan tutunan artçı da görmedim.
Evet.
Genel olarak dekor.
Bu yok. Bunu sökeceğiz.
Sök bakalım. Heh.
İki tane şey tutuyor bunu. İki tane sen söyle. Somun tutuyor.
İki tane vida tutuyor plakalı. Tam kısa kısa plakalık yapıştırırız oraya. Ekran koruyucu alındığı için direkt söküldüğü gibi ekran koruyucu takacağız. Şu an gelmediği için sökmüyoruz. Kedi gözlerinden başka bir şey yok mu?
Kanka bayi çıkarmış herhalde. Şuralarda falan olması lazım değil mi normalde? Değil mi?
Evet. Ön sinyaller ampule benziyor. Kawasaki Ninja 500'e benziyor. Tasarım olarak Kawasaki Ninja 500'e eski kasa R25.
Vallahi bahsedecek çok bir şey yok. Daha yeni aldık zaten. Bir gün önce elime geçti motor.
Buna bindim.
Oğlum güzel, oğlum bayağı büyük lan. Sende bile büyük ya.
Vallahi.
Yemin ediyorum ben.
Rüzgarı açayım da. Çalıştırıyorum boşta. Emanet ve yeni olunca daha garip oluyor insan. Şimdi ABS çalışmıyor. Şu an açık mı kapalı mı ABS?
Basılı tut, ekranda ABS yazısı çıktığı zaman devre dışı demek. Yanlış bilmiyorsam. Bak TCS şeyi geldi, gördün mü?
Şimdi yola çıktık. Kornası çok güzel. Şimdi benim motor nasıl gözüküyor? Fena. Vites geçişleri güzel. Yani eski motorun motoru drift gibi kötü değil. Boşa falan geçiyor.
Şöyle bir detay var. Vitesi küçülttüm ya. Ayağımı tam çekmeden tekrar küçülmüyor. Yani tam çekmem lazım. Oturuş pozisyonu hiç rezlik gibi değil. Naked'da oturmuş gibi hissediyorum. Top speed büyük ihtimal 160 falandır. 170 diyorlar ama internette falan pek inanmıyorum. Yani Yamaha'da bile %10 sapma var kadranda. Bundan mı olmayacak? Her türlü vardır yani. 170 ise gerçekten de iyi. Alt devrinde titreşim var şu an. Titriyor. Ayak ve elcikten titriyor. O direkt motor bloğundan bir titreşim var. Maşa kalitesi Yamaha göre iyi değil. Yani normalde iyi. Şöyle zıplayayım. Güzel sekiyor. Tuşlar ışıklı ama LED değil. Yani şu tuşun şu tarafı daha fazla yanıyor. Şu tarafı sönük. Oy. Ondan sonracıma şu manet, ön fren manet farklı. Debriyaj manet farklı. Sanki bu değişmiş gibi. Allah Allah, niye böyle acaba? Çok titriyor. Şu boşluk olması lazım zaten, ona bakmayın. Aşağı yukarı çok titriyor. Spor manet gibi. Selektörü güzel. Şu açıdan asfaltın gözükmesi her rezikte var. CBR'da var, CBR 650R'da var. R25'te var. R25'in biraz da dolu galiba. Evet, vites küçültürken bir zorluk yaşadım. Mesela biri attım, boşa geçti. Sert indirdim.
Nasıl?
Kanka güzel.
İdare eder bence fiyatına göre iyi yani.
İyi, fiyatına göre iyi. Ama titreşim var.
Var kanka. Gaz kesince bir ses geliyor. O nereden geliyor?
Neyden?
Gazı kesiyor bak veriyorsun. İlk önce bir ses geliyor. O ne?
Motor kompresör sesidir.
Bir değişik ama bunda sanki. Biraz fazla geliyor.
Alt devri MT'den iyi. Kalkışta yine MT tokatları bence de. Yani bir 10'a kadar 15'e kadar bu alır iyi kalkış yaparsak. Ayak petleri çok yüksek. Orta sehpa yok. Olmasın zaten. Şey çok kısa. Ayağımızı koyduğumuz yerle vites attığımız basamak. Yani ayağımın şurası denk geliyor. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Mesela 6000 devirde devire kadar full gaz yapacağım. 70'e indim. Full çevirdim. Bak. Böyle. Yürüyor. Tabii 120'den sonra bayılıyor. Oh.
U mu çekiyor?
Motor. Ne?
U mu çekiyor? Oğlum çok rahat geldi lan bu.
Vites geçişlerinde fark yok dedim ya. Var. Buna binince var. Şimdi Emre yaklaşsın. Son bir kapanış konusuyla videoyu sonlandırayım. Havada kararıyor. Bitrate'e düşecek videonun. Şimdi 159 bin liraya aldık motoru. 25 Eylül diyelim. Helal 250. 250 mi ya? Değil galiba. 450 SR. Alternatif ne var? nk250 var. Bajaj n250 var. Bu var r250. Başka ne alınabilir? sr250 saymıyorum. Onu almayın abi ya. Yani görünüş istiyorsanız, naked istiyorsanız NK bence. Görünüş ve racing istiyorsanız, biraz da Kawasaki ve R25'e benzesi diyorsanız bu. Kalite ve uzun ömür istiyorsanız n250. Hayırlı olsun deyip sizlere daha iyileri nasip olması dileğiyle.
Good night. Is it looking good with a little light? Doing anything that I would like. Running every night for the good life. Good night. Is it looking good with a little light? Doing anything that I would like.